Merhabalar. Herkes network marketing yapabilir mi acaba? Test edelim mi? Herkes bu işi yapabilir mi? Bununla alakalı birkaç test sorusuna hazır mısınız? Evet, insanlara yardım etmeyi seviyor musunuz? Eğer gerçekten hayatınızda kendi hayatınız dışındaki insanları düşünerek onların hayatına bir iz bırakmak, başka insanlara sağlık anlamında, varlık anlamında dokunabilmek sizi mutlu eder mi? Kendi işinizi kurmayı hayal ettiniz mi? Peki network marketing sayesinde sabah kalkış saatinizi, zaman özgürlüğünü almak ister misiniz? Kendi işinizin patronu olmak ister misiniz? Ve bunu yaparken minimum risk, maksimum faydayla gerçekten özgürce yapmak ister misiniz? Kararlı mısınız? Öğrenmeye açık mısınız? Evet, gerçekten network marketing sizin bir kişisel gelişim yolculuğunuz, sizin her gün üstüne katarak çok daha iyi bir versiyonunuz olma konusunda size muhteşem bir rehberlik eden muhteşem bir iş alanı. Peki siz bu konuda gerçekten öğrenmeye, gelişmeye açık mısınız? Bu sorulara cevabınız evet ise sizler de bu sihirli dünyada yerinizi alabilir, kazananlar arasında sizle hızlıca hem kişisel gelişim hem zaman özgürlüğü hem de başka insanlara yardım ederek hayatınızı çok farklı bir alanda geliştirebilirsiniz. Şimdi tam zamanı.